Arkadaşlar iyi günler. Ben Emrah Sezer. Burak Ünal'ın yanına gelirken aracımda bir ufak bir hararet sorunu oldu. Aracıma baktığımda su eksiltmesi yapıyordu. Görmüş olduğunuz yağ soğutucu. Şu şekilde bir petek var. İki tane yağ kanalı, iki tane su kanalı var. Yağın soğutmasını buradan sağlıyor. Bu da şurada filtrenin hemen yanında görüyorsunuz. Kanalları da görüyorsunuz. Buradan su damlatıyordu. Aracım su eksiltiyordu. Soma'ya ucu ucuna zor girdim. Allah'a şükür hararet yaptırmadık aracı. Şimdi bunlar da contadan da yapabiliyor. Şu aradaki contaları patlatıp suya yağ da verebiliyor. Aracınızda suyunda yağ olduğunu görürseniz direkt motor bittik olduğunu sanmayın. %70 bu parça sorunlu oluyor. Benim böyle bir problemim yok ama petekte görmüş olduğunuz gibi videoda tam gözükmeyebilir. Tam şu arada bir delik var benim. Buradan kaçırdı. Akşam bir yardım istemiştim sizlerden. Parçayı Eren abim gelirken getirdi Bursa'dan. Şu an Yenisi de bu, gelen parça bu.
Parça da bu.
Şu an görmüş olduğunuz bu ortamda, sanayi ortamı değil. Burak Ünal'ın evinin önünde bu işlemi yapıyoruz. Anahtar takım sıkıntımız olmasına rağmen Allah'a şükür söktük. Biraz zorladı bizi ama. Şimdi montaj işlemine geçeceğiz. İnşallah sorunsuz aracımızı çalıştırır. Sağ salim geri döneriz. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar parçamızı değiştirdik. Yağ soğutucu. Şurada tam bir delik var. Bunun normal bir şartlarda bu şekilde delinmesi imkansız. Bir sürtünme, darbe, bir şey olduğundan, benim de herhangi bir bu taraftan büyük bir kaza olmadığı için herhangi bir parçanın sürttüğünden şüphelendik. Bunu da egzoz sacı benim ses yapıyordu. Buranın altta devamı. Şuradan göstereyim. Şuradan tam tornavidanın ucunda görüyorsunuz. Buradaki parça aradaki o cıvatadan gevşediği için buraya yağ soğutucuya sürekli sürterek burayı bozmuş. Bu yüzden de bu zamanla tamamen delik haline gelmiş. Allah muhafaza motoru da komple yiyebilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Ses geliyorsa bu saçtan sadece ses deyip geçmeyin. Önemli bir arızaya yol açabilir. Dikkat edin. Üyelerimize saygılar, sevgiler.